Benlieli köyünden herkese selamlar. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Bugün hava güzelken köye geldik arkadaşlar. Tarlada biraz işlerimiz var. Kayınbabam da önceden gelecekti, tarla sürülecek. O sürüyordur büyük ihtimal. Şu an biz başka bir tarladayız. Birazdan kendi tarlamıza, ceviz bahçesine geçeceğiz. Cevizden araları sürülecek. Nohut ekeceğiz. Bu yeşil nohutlar oluyor ya elimizde yediğimiz, onlardan ekeceğiz. Sonra kuruyunca da kurusunu topluyoruz. Şöyle göstereyim. Şunlardan. Videoma geçmeden önce beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve zili açmayı lütfen unutmayın. Hepinize keyifli seyirler dilerim.
Sen çağırsan sevgilim, kaça kaça gelirim. Sevincimden uçarak uça uça gelirim.
Ceviz bahçesine geldik. Kayınbabam sürmeye başlamış, hatta yarısını bitirmiş bile. Şurada. <laughs> Tarlanın tavuğu da bayağı güzel diyorlar. Bayağı da otlanmış. Bu şekilde yarısı sürülmüş. Mis gibi toprak kokuyor.
Başı. Emre güzel mi soğan çapası?
Çok güzel.
Çapala çapala soğan yiyeceksin. Böyle bedavadan yemek yok.
Ben kendi yiyeceğim kadarını <laughs> çapalarım.
Öyle olmaz. Hepsini çapalayacağım. <laughs> Ne güzel bak tarlalar.
Evet. Evde öyle.
Ahmet olsaydı o çapalardı burayı da.
Durmayayım dedim. Ha, oruç diye yapmayacakmış sana.
Oruç diye yapıyoruz. İşin olmayacak, yakın olacak. Her gün geleceksin buralara. Az az iş yapacaksın böyle.
Buraya gelmek ayrı bir iş bize.
Çapala Emine, çapala. Çabuk olam da gidem. O
Akşama ne yemek yap diyeceksin, hemen ondan haber ver.
bugün akşama yemekli Ahmet'ten.
Ama aç kaldık.
<laughs> Çay demlerim.
Ay, babam da soğan yiyecek kadar çapalıyor.
Açacağız.
<laughs> Herkes kendi yiyecek kadar.
Herkes yiyecek kadar çapalayacak.
Ahmet de soğan yemiyor. <laughs>
<laughs> Üçümüz dönüp duracağız.
Bilmem.
Hasan da gelsin o zaman çapala.
Hasan'a da çapalatırım.
Hasan Fransa yiyor.
Hasan elini soğan veriyoruz ya.
Hasan bayağı gari.
İşte bak kızım, hemen şöyle bak dakikada çapalandı.
Muzurleşmiş gari. Çiçekler falan yolluyor. Yazın getireceğim buralara onu. O zamana kadar metle yürür mü bilmiyorum. Yürümez daha değil mi?
Bakalım.
Yürümez.
Belli olmaz.
7 ay. Bazen çocuk 10 ayda yürüyormuş.
İşte o zamana kadar 10 aylık olur.
Annem kül atıyordu.
Ne yapıyorsun anne?
Kül atıyorsun soğanda ot bitmemesi için. Böyle çok kabarıyor. Bir de ot bitmiyor. Az gelecek herhalde. Bir daha mı getireceğiz?
Soğanlara böyle kül atınca arkadaşlar ot bitmiyormuş. Çapaladıktan sonra böyle kül atıyoruz. Kar yağdı gibi oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, traktörü ele geçirdim. <laughs> Ah, keşke kullanabilsem ama kullanamıyorum. Böyle nohutları ektik arkadaşlar. Onlar kapanması için çapa motoruyla üzerinden sürüyor babam. Şöyle bakın buralarda. Şimdi köye geldik arkadaşlar. Kesikteki soğanları çapalayacakmışız. Tarlada da hava buz gibi oldu. Şöyle ceketimi giydim. Bayağı üşüdüm.
Şimdi ben samsak samsak.
Yapsak istiyor şunu. Ben anlamadım.
Şeylerden. Ne o? Yapraklardan.
Koparıverdim ha.
He. Ya bakalım koparırım ya.
Ama otlamış değil mi?
Ha lan. Vay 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 vay.
Şeyler de var bak. Şunlara ne diyorlar be?
Isırgan otu mu?
Isırgan olsun.
Bak işte. Burada çok olur o.
Annem toplanır. <laughs> Elemanlar kuvvetli. <laughs>
Evet, evet. Elemanlar kuvvetli yanında.
Annem ama sesi buraya gelmezdi.
Gelmezdik.
Önce otlar yoldu aslında ya da daha güzel çapalanıyor.
Ha değil mi? Ama işte olmuyor lan. Şey otları var. Onlar insan elini yakıyor. Buna bak.
Biz şimdi eve geldik arkadaşlar. Ezan okunmak üzere. Acıktım bayağı. <laughs> Sizlere de artık burada veda edeyim. İnşallah beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zili açmayı lütfen unutmayın. Ezan da okunuyor. Allah hepimizin oruçlarını kabul etsin inşallah. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Hoşça kalın. Görüşürüz.